Buna bakacaksın. Burada Günay'la ilgili de durum öyle. Geçen sezon Muslera'nın sakatlığında Günay ne yaptı?
Elinden geleni yaptı.
Evet.
Fazlasıyla yaptı.
Fazlasıyla yaptı. Şampiyonluğu getiren performanslar ortaya koydu. Günay'ın yıllar öncesinde Mersin'den Beşiktaş'a transfer olduğu dönemki sürecini de hatırlıyorum.
Beşiktaş. Evet.
Alacaklarını bırakarak Mersin'den ayrılan, Beşiktaş'a gelen ve Beşiktaş'a orada çok önemli kazanımlar sağlayan bir kaleci performansı vardı.
Ayrıldı.
O yüzden kalecinin karakteri bence burada çok kıymetli.
Net.
Ve kaleciyi tutturabiliyorsanız, stoper ikilinizi tutturabiliyorsanız ötesi geliyor bir şekilde.
O uyumu sağladığın zaman zaten geriden top çıkartması da pas yaparak da çok kolay oluyor.
Evet. Evet.
Çünkü huyunu suyunu biliyorsun artık.
Aynen.
Önündeki stoperin huyunu biliyorsun. Stoperin nereye atacağını sen ona göre açını veriyorsun.
Tabii. Hakan Balta mesela açıklama yapıyordu. Bir keresinde röportajında demişti ki Muslera arkamızda olmasının verdiği güven bize çok büyük konfor sağlıyor demişti.
İstediği gibi arkasına bakmadan çıkabiliyor çünkü yani.
Tabii. Evet. Çıkabiliyor.
O yüzden kafası rahat.
Hata yapsa dahi arkada Muslera gibi bir güven olmasının verdiği bir huzur da, sorumluluk da.
O sorumluluğu alıyor zaten.
Uğurcan da öyle. Bak bir önceki maç 8 kurtarış. Bu karşılaşma 4 kurtarış. Ve şimdi Singo sakatlanmış. Dakikası 26 idi diye hatırlıyorum. 26 Singo sakatlanıyor.
Evet.
34 Sanchez kırmızı kart görüyor. Dakika 35 dediğin anda hafta içerisinde hiç planlamadığın bir savunma dörtlüsünün arkasında oynuyorsun.
Oynuyorsun.
Ya da en güvendiğin iki adamı bir anda kaybediyorsun.
İki adamın bir anda yok oluyor.
Bir anda kaybediyorsun. Bu anlamda ben Galatasaray'ın 1 puan aldığını düşünüyorum. Ve bu 1 puan önemlidir. Neden önemlidir? Liverpool gibi ağır bir tempodan çıkmışsın. Bu maça gelmişsin. Alanya maçındaki gibi bir kötü oyunun üstünden bir Liverpool galibiyeti bile olsa böylesine travmatik bir dönemden geçiyorsun. Zorlu, fiziksel olarak yorucu. Üstüne Singo'yu kaybetmişsin, Sanchez'i kaybetmişsin. Bir şekilde Osimhen de oynasa dahi tam anlamıyla sakatlık sonrasında %100'üyle yok sahada.
Veremiyor.
Ve böyle bir dönemden geçerken Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ından bir puan almak evinde dahi olsa bence bir kazanımdır. Ve Sergen Hoca da burada maçı alabilirdi. Bir, Uğurcan'ın performansı. İki, İlkay Gündoğan'dan bahsettik zaten ama İlkay Torreira Lemina üçgeninin 2, 6, 8 önde İlkay'ın üçlünün kaybettiği pas hatası sayısı maçta 7. Yani bu orta sahanın çökmediği anlamına geliyor. Diğer taraftan da ikili mücadelelere de girdiler. Yani az önce Fenerbahçe'de olmayan şey aslında.
Hocam affedersin. Bu saydığın 3 futbolcu takımına sahip çıkıyor görüntüsü var mı yok mu?
Evet. Tabii ki var.
İşte Fenerbahçe'deki bu şeyi anlatmak istiyorum işte.
Tabii ki de var. Aynen öyle. Şimdi bak Barış Alper, Yunus Akgün. Verim alamıyorsun. Bir şekilde bu maçta performans olarak sorunlu bir performans vardı.
Aynen.
Ama Torreira performans verdiği için Yunus Akgün'ün kademesini kapatıyor.
Kapatıyordu.
Lemina performans verdiği için Barış Alper'in kademesini kapatıyor. İlkay da ortadan hem abilik olarak bir şey ortaya koyuyor hem de performans olarak yani sıfıra yakın hatayla oynadı.
Evet.
Ve burada Beşiktaş çerçevesinde oyuna bakacaksak da Beşiktaş'ın 3 puan çıkartamamasının en büyük sebebi az önce bahsettiğim gibi Uğurcan'ın 4 kurtarışı, bir de İlkay, Lemina, Torreira üçgenini yeterince geçememeleri oldu.
Ve bir de en çok tartışılan konu Mert konusu.
Böyledir. Yani Evet. Ya ben o yüzden şöyle bakayım. Beşiktaş iyi oyun oynadı. 3 puanı da alabilirdi. Galatasaray Sanchez'i kaybetmiş, Singo'yu kaybetmiş. Böyle bir ortamda Liverpool gibi yüksek bir tempodan çıkıp bu maçtan 1 puan aldım diye karalar bağlarsa önümüzdeki haftada puan kaybeder. Ama bu maçı 1 puan kazandık diye bakarsa önümüzdeki hafta da aynı motivasyonuyla yoluna devam eder.
Haydar, Mert konusunu seninle konuşmak istiyorum. O da şu şekilde. Şimdi Mert aslında son iki sezona kadar Beşiktaş'ın birinci ismiydi. Yani Mert'i yazarım, geri kalan herkesi değiştiririm diyordu Beşiktaş taraftarı ve kamuoyu.
Herkes ilk önce Mert'i yazarsın.
Bugün geldiğimiz noktada ilk başta değiştirilmesi gereken isim olarak yazılıp çizilmeye başlandı Mert ve bence haksızlık ediliyor. Her ismin inişli çıkışlı dönemleri olabilir. Mert'in de belki bu dönem sıkıntı yaşadığı bir dönem olabilir. Fakat bir kaleci olarak şunu sana sormak istiyorum. Bir, Mert bu denli düşüşse eğer adı, düşüş neden yaşıyordur? İkincisi, bir kaleci olarak önündeki tandem sürekli değişse senden nasıl en iyi verim alabilir bir teknik adam?
Önümdeki defans oyuncuları sürekli değişirse takım zaten bocalıyor. Fenerbahçe örneği Mourinho varken zaten ilk 11 3 tane 4 tane maçı üst üste ilk 11 ile çıkmıyordu. Takım zaten kötü. Mert önündeki defans da değiştiği zaman Mert ne olursa olsun bizim milli takımımızın değişmez kalecilerinden birisiydi.
Bir numarasıydı uzunca süre.
Bir numarası. Milli takım bile ilk önce Mert'i yazıyorduk değil mi? Şimdi Uğurcan çıktı. Bundan sonra artık. Şimdi bu şartlarda önümüzdeki maçta milli takımda kesin Uğurcan oynar.
Bu arada bugünkü Uğurcan hak ediyor birinciliği, apayrı.
Hak ediyor zaten. Aynen hak ediyor. Mert de artık bir de sezon başından beri Beşiktaş'ın frekansı bozulduğu için Mert Günok'ta da kaptanlık var. Fazla sorumluluk. Ben bunu hissedebiliyorum. Fazla sorumluluk, fazla işte işin içine girme, kendi kafasını rahat bir şekilde, düzgün bir şekilde dinleyemediği için de olabilir. Çat adam belki idmanını bitirdi, dinlenecek, yönetim çağırıyor. Ya da çıktı bir işi var ya da ekstra antrenman yapacak. Çat bu sefer hoca çağırıyor. Kaptan nedir bu takımın durumu? Şöyle ya da böyle bu tarz şeyler de olabilir. Çünkü bunlar her kaptanın başına gelir. O yüzden şimdi bir de artık belki de bir bıkkınlık, bir yorgunluk da olmuş olabilir. Her sene %100'ünü verecek diye bir şey yok. Zaten Mert istikrarlı bir kaleci. İyi kaleci olmak istiyorsan, ben gençlere söylüyorum, istikrarlı olmalısın %100. Mert zaten bu evreyi, bu şeyi geçti. Mert 36 yaşına da geldi değil mi?
Evet.
Artık tamam okey, yaş kemale erdi falan diye böyle abes bir laf etmek istemiyorum.
89'lu.
Mert şu an oynatsan gene hala da halihazırda Beşiktaş'ın kalesinde 2 sene 3 sene o fiziğiyle, o dal gibi şu anda incecik, kilo alması falan herhangi bir şey yok.
Aynen.
Ayaklarına hakim, yan topu olan, istediği yere 80 metre bademciğine top atan birisi hiç gerilmeden yani.
Evet.
Ayağı müthiş bir oyuncu. Ama işte Beşiktaş'ın frekansı bozulduğu için Mert de biraz bocaladı. Aslında hemen Mert'i böyle alaşağı etmeyelim. Ama arkasında Mert'i tehdit edecek bir Ersin olsa tamam çek kıza, Mert'i dinlendir birazcık, bir nefes alsın, bir toparlasın.
Evet.
Ama şimdi dinlendiremiyorsun. Ha, Sergen Hoca bunu yapabilir mi? Ben şimdi bu algıyı da oluşturup Mert'le de yani ben görüşüyorum, konuşuyorum. O da benim kardeşimdir. Hani algıyı oraya vermek değil ama yeri geldiğinde dinlenmesi lazım bir kalecinin artık. Birazcık bir 3-5 hafta bir oturttur, bir kendine gelsin. O da bir vücudu dinlesin. Şimdi milli takıma gitti. Beşiktaş'ta haftalardan beri üst üste oynuyor. Milli takımda oynadı. Yani sürentene de oluyor yani bu tarz şeyler değil mi hocam yani?
Hiç nefes almıyor diyorsun.
Baktığın zaman insan vücudu nereye kadar dayanacak bu tempoya değil mi?
Yani evet tabii orada hoca da bunun tayini yapacak ama bence arkada bekleyen bir Ersin faktörü çok önemli. Az önce Günay'da bahsettiğimiz gibi. Yani birinci kaleciyi dinamik tutacak bir ikinci kalecinin varlığı burada önemli Beşiktaş için.
Aslında Sergen Hoca ile şampiyonluğu yaşayan
Ama
Şampiyon oldu.
kaleciydi.
ben başka çerçeveden de bakayım. Şimdi Galatasaray'da Lemina Torreira ikilisinin verdiği savunma güveni kadar sizce Ndidi ile Orkun savunmaya bir güven verebiliyor mu 6-8'de oynadıkları zaman?
Şu an için ama daha çok yeni ikili.
Şimdi ama derbiye çıkıyorsunuz.
Olsun hocam.
Sezona başladınız.
İlkay da yeni geldi.
Milli ara geldi artık. Yani baktığımız zaman şimdi yapılan yatırıma bakalım bir de. Orkun'la Ndidi'ye yapılan yatırım, İlkay'a, Lemina'ya, Torreira'ya yapılan yatırımdan geri kalır bir bütçe değil ki. Nihayetinde oraya yaptığınız yatırım bugün gelinen noktada bu kadar fazla savunmaya güven vermiyor olmam, yani vermeme sorunu yaşamaması lazım. Ve
Bunlar önce savunmadan önce rol almalı diyorsun.
işte burada bir durum var. İkincisi, Beşiktaş'ın stoper ikilisi bu karşılaşmada 14-15 tane Galatasaray ceza, yani atağını uzaklaştırmak zorunda kaldılar. Yani stoper ikilisi ceza sahası içinden Galatasaray'ın 14-15 tane atağını uzaklaştırdılar. Şuna bakalım o zaman. Şimdi tersten oyunu okuyalım. Senin zaten stoper ikilin 1.90 dakikada ortalama 4-5 dakikada bir atak uzaklaştırmak zorunda kalıyorsa sen merkezini kapatamıyorsun. Kanatlarını kapatamıyorsun. Rakip rahatlıkla ceza sahanın içine giriyor demek ki. Yani Mert'e gelene kadar sorunu okumak lazım. Bence problem burada kaynaklanıyor. Yani sen Mert'e gelene kadar asıl savunma görevlerini yerine getirebiliyor musun Beşiktaş olarak? Bence getiremiyorlar. Yani biraz geride kaldı ama Shakhtar maçında yenilen goller, Avrupa'da yenilen goller, Shakhtar karşılaşmasında yani ayakta duramıyor savunma.